Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bu videonun konusu e, insanlara İslam'ı yaşayabilmek için sadece Kur'an yeter mi? Yani bir kişi sadece Kur'an'ı alıyorum, sadece Kur'an'ı baz alıyorum, e, hadisleri istemiyorum, hadisleri bırakıyorum dese bu dini yaşayabilir mi? E, Müslüman sayılır mı? Bu ayrıca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendi isteğiyle bazı şeyleri haram veya helal kılabiliyor muydu? Böyle bir yetkisi var mıydı? Bu videonun asıl konuları bunlar. Şimdi bunlarla alakalı bazı ayetler ve hadisler okuyacağım öncelikle. Sonra bunları Allah'ın izniyle e, hep beraber değerlendirip bir sonuca varacağız. Allah Azze ve Celle En'am suresinde şöyle buyuruyor. Biz şu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmamışızdır. Alimler bu ayette kitaptan bahsedilirken Kur'an-ı Kerim de olabileceğini, Levh-i Mahfuz da olabileceğini söylemişlerdir. Ee, yani ikisi de olabilir. Bunun dışında başka bir ayette de şöyle geçiyor. Sana her şeyin açıklayıcısı, hidayet, rahmet ve teslim olanlar için müjde veren bir kitap indirdik. Nahl suresi. Araf suresinde de şöyle geçiyor. O Resul onlara iyiliği emreder ve onları kötülükten nehyeder. Onlara iyi ve temiz olan şeyleri helal, pis ve kötü olan şeyleri haram kılar. Tevbe suresinde de şöyle geçiyor. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayanlarla savaşın. Ali İmran suresinde de şöyle geçiyor. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki, bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Sizin günahlarınızı bağışlasın. Şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Haşr suresinde de şöyle geçiyor. Resul size neyi emrettiyse ona tutunun. Size neyi yasakladıysa da ondan kaçının. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz ki Allah cezası çetin olandır. Hadislere geçelim. Resulullah bir hadisinde şöyle buyuruyor. Dikkat edin. Bana kitap ve onun bir misli verildi. Yani onun bir misli daha verildi. Bu da Resulullah'ın örnekliğidir, sünnetidir. Dikkat edin, karnı tok bir adamın koltuğuna yaslanarak sadece bu Kur'an'a uymanız gerekir. Onda helal bulduklarınız helal, haram bulduklarınız haramdır. Başka kaynağa ihtiyacınız yoktur demesi yakındır. Dikkat edin, Allah'ın elçisinin haram kıldıkları Allah'ın haram kıldıkları gibidir. Yine başka bir hadiste şöyle geçiyor. Resulullah veda hutbesinde şöyle buyuruyor. Sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara tutunduğunuz sürece sapmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti, örnekliği. Başka bir hadiste şöyle geçiyor. Bazı insanlara ne oluyor ki Allah'ın kitabında olmayan şeyleri şart koşuyorlar, öne sürüyorlar. Kim Allah'ın kitabında olmayan bir şartı öne sürerse, hatta bunu yüz defa bile yapsa, muhakkak onun o şartı geçersizdir. Diğer bir hadiste de helal olan şeyler belli, haram olan şeyler bellidir. Bir de bu ikisi arasında Helal haram tam olarak belli olmayan şüpheli şeyler vardır. Tabii ki Allah katında helal mi haram mı olduğu belli ama insanlar e, ayet ve hadislerden içtihat edip e, alimler bu konuda bir sonuca varıyorlar. Bu sonuç helal olduğu yönünde veya haram olduğu yönünde ise tamam, yani belli deliller üzerine e, yapıldıysa bu isabet etse de etmese de hayırdır. Fakat bir de bunların dahi içtihat sonucunda emin olamadıkları şeyler var. İşte şüpheli olan şeyler bizim için, Allah için değil bizim için şüpheli olan şeyler. E, emin olamadıklarımız. Vardığımız sonuç isabetli de olmuş olabilir, isabetsiz de olmuş olabilir. İşte bunlar hadiste geçen şüpheli olan şeylerdir, şüpheli olan hususlardır. Ve hadis şu şekilde devam ediyor. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve ırzını korumuş olur. Kim de bu şüpheli şeyleri işlerse zamanla harama düşer. Tıpkı yasak bir arazinin etrafında koyunlarını otlatan çoban gibi. Eninde sonunda o koyunların o yasak araziye girme tehlikesi vardır. Dikkat edin, her sultanın girilmesi yasak bir arazisi vardır. Allah'ın yasak arazisi de haramlarıdır. Az önce bazı ayet ve hadisler okudum. Bunları yan yana koyduğumuzda, bunların hepsiyle beraber bugünkü konumuzu ele aldığımızda, bu şekilde baktığımızda biz şu sonuca ulaşıyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi canı istediği zaman bir şeylere helal veya haram kılmıyor. Çünkü Necm suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. O asla hevadan konuşmaz. Onun konuştukları kendisine vahyedilen Kur'an'dan başka bir şey değildir. Bu yüzden biz biliyoruz ki Resulullah hevasından konuşmaz. E, boş söz söylemez. Kendi hevasına göre bir şeyleri helal veya haram kılmaz. O eğer bir şeyi helal ya da haram kılıyorsa Allah'ın ona emretmesiyle helal veya haram kılıyordur. Yani Allah onun vesilesiyle haram, haram veya helal kılıyordur. Yani Allah ayetlerde de yapabilir bunu, Resulullah'ın sünnetinde de yapabilir, Resulullah'ın örnekliğinde de yapabilir. Bu Allah'ın dilemesiyle alakalıdır. Yani e, Resulullah bize bir şeyi helal veya haram kıldığında bunu Allah bize helal veya haram kılmış demektir. O yüzden Allah Azze ve Celle ayetlerinde Resul size neyi yasakladıysa ondan kaçın, size neyi emrettiyse ona tutunun diyor. Çünkü onun e, yasakladığının veya emrettiğinin Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasağı olduğumuzu bilmemizi murad ediyor. Ayetlerde bunları bize açıklıyor zaten. Onun dışında diğer ayetlerde de kendi Resulüne yönlendiriyor bizi. Yani Kur'an sadece bize yetecek olsaydı kendi Resulüne yönlendirmezdi. Ama Ali İmran suresinde ne söylüyor? Ey Resulüm de ki, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve sizin günahlarınızı bağışlasın. Şüphesiz Allah gafurdur rahimdir. Yani Allah Azze ve Celle ayetlerinde Resulüne bizi yönlendiriyor. Onun örnekliğine, onun sünnetine, yani hadis-i şeriflere bizi yönlendiriyor. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i koruyacağını bildirmiştir ayette. Yani bu zikri biz indirdik ve onun koruyucusu biziz demiştir. Sünnet için bunu söylememiştir. Fakat Allah Kur'an'ı koruyarak Aynı zamanda Resulullah'ın örnekliğini de korumuş oluyor. Çünkü Allah ayetleri de Resulullah'ın örnekliğine, Resulullah'ın sünnetine bizi yönlendiriyor. Eğer e, biz onu yaşayacaksak, Resulullah'ın örnekliğine bakıp dinimizi yaşayacaksak Allah Azze ve Celle'nin onu da koru- koruyor olması lazım ayetleriyle beraber. Yani her ne kadar bunu ayette söylemese bile e, onun onu da Allah'ın koruması lazım ki biz Resulullah'ın örnekliğine bakarak yaşayalım. Çünkü bu din bir bütün. Kur'an ve sünnet bir bütün. Bizim ikisini de kabul edip ikisini de yaşamamız lazım. O yüzden bize hadis gibi aktarılmaya çalışan birçok uydur, uydurma sözler oldu tarihte. Biz bunları nasıl tespit ettik? Günümüzde de nasıl tespit ediyoruz? Allah'ın ayetleriyle ve Resulullah'ın mütevatir hadisleriyle, sahih hadisleriyle yan yana koyuyoruz ve onu onlarla çeliştiğini gördüğümüz zaman, taban tabana çeliştiğini gördüğümüz zaman bunların uydurma olduğunu anlıyoruz. Yani e, biz uydurmaları Allah'ın kitabına ve Resulünün sahih sünnetine, mütevatir şekilde bize ulaşan sünnetine göre değerlendiriyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle Kur'an'ı korumakla Resulullah'ın sünnetini de, örnekliğini de, örnekliğini de korumuş oluyor aynı zamanda. Buradan da şuna ulaşıyoruz. Kur'an ve sünnet bir bütündür. İslam dini Kur'an ve sünnetten oluşmaktadır. Siz Kur'an'ı veya sünneti birbirinden ayıramazsınız. Eğer siz Kur'an'ı kabul edip sünneti kabul etmiyorsanız siz Müslüman değilsiniz. Hadis inkarcısı olmuş olursunuz ve e, dinden çıkmış olursunuz. Bakın e, şunu ayırmamız lazım. Resulullah'ın sahih hadislerini, mütevatir hadislerini inkar edenlerden bahsediyorum. Çünkü biz de bütün sözleri olduğu gibi kabul etmiyoruz. Çünkü içinde uydurmalar var. Yani bize hadis gibi aktarılmaya çalışılan e, bazı sözler var. Bunlara hadis denmez zaten. Bu yüzden biz doğrusuna yanlışına bakmadan hepsini kabul etmiyoruz. Bizim de reddettiklerimiz var. Fakat uydurma olanlar. Ama hadis inkarcıları e, mütevatir olanları da kendi mantıklarına uymadığı takdirde reddediyorlar. Allah'ın ayetlerine bakın. Orada da gaybi meseleler var. Bizim mantığımıza uymayan şeyler var. Biz onları kabul ediyoruz. Resulullah'ın sünnetinde bize mütevatir olarak ulaşan e, bu hadisleri niye kabul etmiyorsunuz? E, onlar illa mantığınıza uymak zorunda mı? Onlar da sonuçta Allah'tan gelen bilgi. Allah'ın Resulüne söylediği, Resul, Resulullah'ın da bize söylediği bilgiler. E, ama işte burada çelişkiye düşüp akıllarıyla bunu denetliyorlar ve mantıklarına uymadığı zaman hemen reddediyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Bunu yapan insan, yani sahih hadisleri, mütevatir hadisleri reddeden insan dinden çıkmıştır. O Müslüman değildir. Bunun dışında kendisine söylenen her şeyi hadis diye alan, doğrusuna yanlışına, uydurmasına bakmadan hadis diye alıp kabul eden de e, dinden çıkmış olmasa da e, cehalet ehli bir insandır. E, bu da doğru değildir.
Bu konuda ayrı tutturmak lazım. Kur'an-ı Kerim ile Resulullah'ın sahih sünnetini yan yana koyup onlarla beraber diğer sözleri, yani bize hadis diye e, anlatılan sözleri kıyaslamak lazım. Ve buna göre kabul edip reddetmek lazım. Yani bunları aklımızla veya mantığımızla kıyaslamamamız lazım. Çünkü bu bizi yanıltır. Ee, nasıl ayetlerde aklımız ve mantığımız bazı meselelere yetmiyorsa, fakat biz bunların Allah'tan geldiğine iman ettiğimiz için bunu olduğu gibi kabul ediyorsak, bazı hadislerde de aynen bu şekildedir. Buna dikkat etmek lazım. Zaten hadisleri de okudum size. Resulullah şuna kızıyor. Diyor ki bazı kimselere ne oluyor ki Allah'ın kitabında olmayan şeyleri varmış gibi öne sürüyorlar. Buna kızdığı gibi şuna da kızıyor. Öyle bir zaman gelecek ki e, karnı tok bir insan oturduğu yerden şunu diyecek. Allah'ın kitabı size yeter. Yani sünnete gerek yok. Allah'ın kitabı size yeter diyecek. İşte bunlardan sakının diyor. E, bunlardan sakının. Bunlara karşı bizi uyarıyor. Bu hadiste diyor ki Allah'ın elçisinin haram kıldıkları Allah'ın haram kıldıkları gibidir. Bizi e, işin ciddiyeti hakkında bu şekilde uyarıyor. Ve hadisin başında da özellikle şuna vurgu yapıyor. Bana kitap ve onun bir misli verildi. Yani Kur'an ve sünnet. Ve şunu tekrardan söylemek istiyorum. Resulullah veda hutbesinde şöyle buyuruyor. Sizlere iki şey bırakıyorum. Bunlara tutunduğunuz sürece asla sapmazsınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. İnşallah mesele anlaşılmıştır. Rabbimiz bizleri Kur'an'ı ve sünneti ciddiyetle yaşayanlardan eylesin. Canlarımızı müminler olarak alsın. Bizleri salihlerle beraber yazsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.